Verdim. Ben de numarasını aldım.
Buradan da kırılmış.
Gel kızım gel.
Denedik hepsini. Kedi sesi.
Kedi sesi, mama.
Korkmuştur hayvan. Hiç yaklaşmadı.
Bu nasıl makine çalışıyor abi? Ahmet oradan şurada tam şey nereye geliyor oradan?
Kedisi vardı ya. Bizim arkadaşın kedisi vardı burada ikinci katta. Telefon açtı bana o gün, ben veterinerim. Çıkarım da hep aradılar
Sesi geliyor ama ulaşılmıyor işte.
Ben de şeye sordurdum, dediler afatçılar almış falan dediler. Büyük ihtimal onun kedisidir.
Yavruları
Yavrusu var burada.
Kediler yukarıda yavrular.
Kediler çıkaralım yavaş yavaş. Box'ı getir. Box. Mehmet box'ı getir Mehmet. Mehmet box'ı getir.
Ses gelmiyor. Fayans giden valla kayan.
Onun altına anası girdi.
Komutanım.
Yavrusu için. Ses mi geliyor, şuradan mı geliyor?
Bir tane şey koysan.
Tek mi? Tek.
Yani enkazın hala üzerinde toprakları var. Beton parçaları falan dökülmüş. Ama genel görünümü iyi. Herhangi bir fiziki darbe almamış gibi görünüyor. Yine röntgen ve şeylerini çekeceğiz. Osmaniye depremi sonrasında hala enkazlardan canlarımız kurtulmaya devam ediyor. Bunlar bize umut oluyor gerçekten. Bugün de yine Osmaniye Belediyesi ekipleri tarafından enkazdan kurtarılan bir yavrumuz var. Yaklaşık 4-5 günlük bir yavrumuz. Muhtemelen enkazda doğmuş. İlk kontrollerini yaptığımızda fiziki olarak bir yaralanması, bir eziği falan görünmüyor. Ama üzerinde çok yoğun bir şekilde enkaz kumları mevcut. Sonrasında yaptığımız sağlık kontrolleri ve tahlilleri sonucunda röntgeninde herhangi bir sağlık sorununa rastlamadık. Ama yoğun bir şekilde aç olduğunu fark ettik. Özel anne sütleriyle besledik. Bu şekilde küvezde anne sütüyle beraber beslemeye devam edeceğiz. Annesinin de hala enkazda olduğunu öğrendik. Onu da bir an önce çıkarılıp kurtarılmasını umut ediyoruz.